Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mera videosu 2 geldi. Bugün koyunları sulayacağız. Yanımda kardeşim var yine.
Selamünaleyküm.
Koyunları sulamaya götürüyoruz. Belki koyunları yemek yerken de çekerim. Yeni video da gelecek. Güzel bir video gelecek. Koyun alabiliriz. Şöyle bir 40-50 tane daha koyun alacağız. Bu arada koyunlarımız bu kadar değil. Evde de şöyle bir 20-30 tane var kuzulu koyunlarımızdan. Şöyle salı günü aynı. Eğer İzmir'de koyunlar alınmazsa İzmir'de 50 tane falan koyun var. Onlara bakmaya gideceğiz. Hem fiyatı uyarsa hem de işte satılmazsa alacağız. 40-50 tane daha koyun katacağız sürümüze. Bak koyun. Yürüdü. Bak hemen yeme gidiyor. Şükür. Şükür. Suyunu iç bir. Hemen yeme dalacak ya. Yürü. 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 Şükür. Yürü. Kar en azından. Anam. Kara kuzu. Bu arada dere bayağı taştı. Taşmadı ama bayağı akıyor. Orası geçen öyle değildi. Bayağı bayağı akıyor maşallah. Oyun bak. Geri dön. Biraz beklemeniz lazım. Bayağı bayağı akıyor. Bak hiç su içiyor mu? Yemeyecek. Yürü. Mera videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip bayağı derin yok lan, o kadar da derin. Arkadaşlar mera videolarının gelmesini istiyorsanız daha çok beğenip takip etmeyi unutmayın. Yorum da atın. Şimdi ama siz bir babam bir az işiteceksiniz ama bakalım ne zaman. Bir sabırlı olun ya kara kuzu. Kara kuzu. Şşt. Gelmek misin? Gel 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 gel. Gel.
Bak yavaş gelin yoksa geri haydarmak istiyor. Adam uslu uslu gelin. Tamam mı? Ben de çiğnemeyin. Çünkü ben bir kere çiğnendim bu öküzlere. Bu değil, bunlar değil ama. Bakın nasıl geliyorlar bak. Aç köpek gibi geliyorlar. Ah beni geri geri gider. Şşt. Fren yap. Nasıl almıyorum? Babam çünkü yemleri vermeye yeni başladı. Bak koyun ne sabırsızmış be sanki. Bir haftadan beridir yemek yemiyor be. Kuzu. Kar baya baya yerde. Şimdi bunlar benden dayak yiyecek. Bu arada bir önceki videoda köpeğim doğdu demiştim, 2 tane. Bunlar bu arada sahiplendireceğiz ama ücretli bir şekilde. Şöyle bir aylık olduğunda ücretli bir şekilde sahiplendireceğiz. Yavruların anası da babası da belli. Evet, bak. Oğlum ne kadar aç kaldınız. Allah Allah Allah. Öküz gibi yiyorsunuz zaten. Bu kafası mı kanamış lan senin? Kafan mı kanamış? Galiba biraz hoş da balık gibi olmuş. Oyunlar. Şimdi bir arkamdan bir vuracak bana, tamam mı? Bir yere yıkacak. Şimdi mesela biri geliyor. Arkamdan sinsi sinsi. Çapar. Bırak, bırak uzanısı. Şşt, ver. Dur. Hadi. Koşturun lan. Haydi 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 haydi. Kara kuzu. Koş koş. Koş annene yetiş. Meme. Oğlum ya yayılmayı bu kadar mı özledim koyayım? Baba içeri verdin mi sen şeyi? Yemi falan. Verdin mi?
Allah bunlar kapıyı da kırarlar. Belli olmaz bunlara. Ya arkadaşlar köpeklerimizi tanıtalım. Şöyle. Taklacı gel buraya. Taklacı. <laughs> Biz buna taklacı diyoruz sarı köpeğimize. Neden? Bildiğin takla atıyor böyle. Sevindiği zamanlarda bildiğin takla atıyor ya bu.
Arkadaşlar bunun ismini ben koydum.
Aynen.
Taklacı koydum arkadaşlar.
Takla atıyor bildiğin. Çok sevindiği zamanlarda.
Arkadaşlar küçükken bu çok
Taklacı. Yat bakayım yat. Yat hadi.
küçükken çok takla atıyordu taklacı.
Aynen. Bildiğin takla atıyordu. Çok enerjik. Goril.
Burada da gorilimiz var.
Buna goril diyoruz çünkü hem çok tüylü hem de iri gözüküyor.
Goril.
Buna da goril diyoruz. <laughs> İşte şu çadırda da iki tane köpek var. Olmuş. İlk mera videosunu gösterdim. Bu videoyu izlemediyseniz de izleyin. Yenilikleri gösterdim. Bayağı güzel bir video. Beğenirsiniz.
Atay.
Şöyle son bir şöyle bir çıkalım uzun çayıra doğru. Ondan sonra videoyu bitiririm herhalde. Ha dur. Koyunlar yem yerken biraz çekeyim ama saman ya çok yemezler. Babamı çıldırtıyorlar. Arkadaşlar bizim koyunlar öyle. Her şeyi yiyen koyun değil. Bulduğunu yemiyor koyun ya. Bir koyuna saman veriyoruz. Yemiyor. Bak şu an istemeyerek yiyorlar bildiğin. Saman veriyoruz yemiyor. Yulaf veriyoruz. Yiyor. Bir zamandan sonra yememek istiyor. Devamlı yem. Süt yem, palet yem. Hep yem. <laughs> Yem yiyip duracaklar. Ağız tadını seviyor hayvan. Saman maman yemiyor. Allah. İneklere de saman yetmiyor bugün. Ortaca'ya gittik. Oradan bir motor saman aldık. Onun da videosunu çekerdim ama şeyleri almayı, telefonumu almayı unuttum.
Keşke daha alsaymıştım. Yolda videosunu çekerdim. Ya da samanları yüklerken Cemal gelirdi. Cemal videomuzu çekerdi. Cemal de kardeşim, kanalın adı Oyun Talk. Takip etmeyi unutmayın onu da. Uf. Bakın kar öyle bir don tutmuş ki beton gibi artık girmiyor ayağım. Şu an son gücümle basıyorum.
Evet arkadaşlar.
Kimi yerine bayağı don tutmuş. Kimi yerine neredeyse hiç tutmamış yani. Uf. Uzun çayıra geldik. <clears throat> Buraya neden uzun çayır diyorlar? Bilmiyorum çok ama bildiğime göre işte göründüğü gibi upuzun dümdüz çayır bildiğin. Bildiğin koskoca bir ova gibi. Bayağı düz. Bir de buranın bir özelliği var. Yanlış duymadıysam. Bura her gün altına ot atıyor. Ne kadar yığılıyorsa ot burada devamlı ot atıyor aşağıdan. Devamlı. Bilmiyorum yalan mı sayılır da. Öyle bir yerden duymuştum ama yalansa da özür dilerim. Yani yanlışsa da özür dilerim. Köyde öyle. Şurada goru var. Yani orman. Orası da uzun çayır. Burası da Küntepesi.
Su var burada da arkadaşlar.
Her taraf su. Kar bayağı su bırakmış ya. Bayağı bayağı hem de. Şuna baksana ya. Oğlum içesim geliyor arkadaşlar, özür dilerim ama. Adam evden gelirken su içmeyi unuttum.
Ben de.
Bildiğin içesim geliyor şu suyu ya. Ya bak tertemiz. Tertemiz. Şuradan bir kar alayım.
Gerisi
Suyun içine attım.
daha çok su yapar.
Bakın. Hayat hilesi. Bir dakika, fotoğraf hilesi yapacağım. Yer ıslak mı? Çok ıslak değil. <laughs> Islakmış ama. Bakın. Nasıl gözüküyor ama.
Bakın arkadaşlar, şimdi önünüze kar atacağım.
<laughs> Güzel gözüküyor ama. Güzel gözüküyor mu arkadaşlar? Bayağı güzel gözüküyor. Burası da böyle arkadaşlar. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Bu arada Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Instagram Melih Demir 2009. Melih Demir alt tire 2009.
Öyle. Bu videonun da burada sonuna gelelim.
Arkadaşlar.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız Mera takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Yorum atmayı da. Görüşürüz. Bay bay.